Sözün var. Sen söylersin sözü, içinde sözün var. Çalarsın çırpınırsın, oğlun kızın var. Şu dünyadan üç beş arşın bezin var. Dün ne besten senin olsa ne fayda ya. Bir gün seni götürürler evinden. Bir gün seni götürürler evinden. Hakkın kelamını kesme dilinden. Kurtuluş yok Azrail'in elinden. Harın kadek malın olsa ne fayda ya. <clears throat> Söyleyen dillerin söylemez olur. Söyleyen dillerin söylemez olur. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda. Dinle besten senin olsa ne fayda ya. Nefesim daraldı.